Sağ salim içti kahveyi.
Evet.
Ardından isteme oldu. Yüzükler takıldı.
Evet.
Bu kına gecen mi?
Düğün.
Yok işte düğün kına birlikte oldu benim.
Ne?
Düğünle kınayı birlikte yaptınız.
Birlikte yaptım, evet.
Siz sözle nişanı birlikte, düğünle kınayı birlikte.
Evet.
Nerede oldu ablacığım?
Evet.
Ee, burada e, Sasalı'da Çiğli'yi geçince, yani bu bölgede öyle söyleyeyim.
Hı hı. Bu bölgede yaptın.
Bu bölgede evet, yakında. Ee, eşimin tarafı Makedon göçmeni, o yüzden onların böyle çalgılarını istedim ben kapı önünde.
Çok güzel. Seni almaya geldiler.
Evet, almaya geldiler.
Aslanım bir şey soracağım.
Tabii.
Adet falan mı acaba ikisinin bir olması kına düğün? Hani adetiniz mi böyle?
Yok hayır, ben hem pandemi süreci bazı mekanlarda,
Hmm.
Evet ya. İkisini bir arada
Pandemiden kaynaklı.
evet, ama iyi ki de öyle yapmışım, çok rahat
çıkarmışlar. Haklılar.
Evet, benim de öyle oldu.
oldu.
Evet, evde davulla zurnayla oynayarak almışlar seni.
Buradan evet.
Ne güzel olmuş. Acaba müzik ne ya? Güzelse kızlarımı oynatayım şöyle biraz oynasınlar.
Kuşağınızı kim bağladı?
Babam, babam bağladı kuşağımı.
Ay ne güzeldi.
Kızlar harikasınız.
Yediklerimizi yaktık bence.
Evet, gerçekten güzeldi.
Ben. Bayağı öyle.
Makarnalar efendim,
<laughs>
Ah makarna. Ah, hepsi gitti.
tiramisular falan gitti bitti. Hepsi gitti.
Göbek de gitse iyi olacak.
Göbek de evet, göbek de atarız kalçayla.
<laughs> O gitse.
Yemek de yaparız salçayla.
Yemek de yaparız salçayla.
Sloganımız neymiş?
Yemek de yaparız salçayla.
Yemek de yaparız.
Salçayla, göbek kalçayla.
Göbek de atarız kalçayla.
Bravo. Ay, ay en güzel gelin benim gelinlerim. Evet. Maşallah, maşallah. Şimdi efendim şeydeyiz. Böyle kır düğünü gibi bir yer burası, üstü
Hmm.
Evet, kır bahçesi.
açık. Hangi aydı?
Ee, Temmuz.
Oh tiril tiril, efil efil.
Şansımıza çok güzeldi. Hafif bir esinti vardı.
Ay çok şanslısın, çok güzel
Çok güzel geçti.
Güzel. Çok tatlı bir
olmuş.
Bölgenin nasıl?
mekan.
Çok, evet.
Çok tatlı bir mekan.
Sinek
Evet.
Evet, bahçe tarzı duruyor.
problemi vardı.
Evet.
Çok güzel duruyor.
Neredeydi yerim?
Sasalı.
Sasalı.
Normalde sinek problemi oluyor bölgede. O gün şansımıza çok güzeldi.
Hı hı, hı hı. Ay biraz dinleyelim mi?
Samet Aydın Beyefendi'yi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sayın Samet Aydın, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu Gizem Pekçetin hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ya çok güzel evet
Evet.
Geldi.
dediniz. Coşkuyla da arkada bir halay sesi var.
Ay.
Yandaki düğün salonundan falan mı geliyordu o ses?
Davul.
Ee, bu alanda üç ayrı bahçe var. O yüzden.
Aa.
Aa,
Hayır şimdi burada hani
Sesler
sesler birbirine karıştı.
normalde böyle bir sakinlik olur. Böyle ya da hafif bir müzik olur.
Evet.
Burada arkada bir halaydan buradan bir davul sesi <laughs> değişik olmuş o da.
Ama çok zarif bir gelin olmuşsunuz.
Evet.
Evet,
Evet,
Teşekkür
gelinlik
güzel.
ederim.
Evet, çok beğendim.
kiralık mı?
Yok, aldık.
Gelinliğini ben de beğendim.
Ne kadar aldınız?
Ee, dört bin beş yüz T L.
Görünüş çok.
Çok iyi.
Peki
Güzel.
Evet.
aldığına mutlu musun?
Çok mutluyum. İlk giydiğim gelinlik ve ben de bunu
E tabii ki ilk giydiğin
Aa. Aa, ben de ilk
istiyorum.
gelinlik.
giydim almıştım.
Ben de.
Oo, ben kaç tane
Ve yeni sezon ge- gelinlik mi?
Ne yaptın şimdi bu, ne oluyor arada giyiyor musunuz gelinliği?
Ee, şöyle, e, <laughs> ben kestireceğim ileride. Bunu böyle diz altı böyle klasik bir elbise yapacağım.
He. Evet, bence de.
Çok güzel ama.
Kızım falan olursa belki kendi nikahında giyebilir o tarzda yaparsan.
Yani.
Şey
Ha, olabilir.
Güzel olur, nostaljik.
de saçı da çok zarif. Saçına da bayıldım.
Evet, saç,
Değil mi?
Evet.
makyaj, gelinlik çok zarif bir gelin olmuş.
Çok cici. Yalnız dikkat ettiniz mi?
Pastası da güzel.
Pasta böyle bir arabada geldi.
Evet.
Çok böyle hoş olmuş bence. O kır düğününe tam uygun.
Ama sizin de yapay sanırım değil mi pasta?
Ya aslanım
Yapay, evet.
Evet.
Gerçek değil.
Zaten
ben
Bir dakika.
Ya gerçek pasta olmaz.
He canım.
pasta olayını çok anlamsız buluyorum. Ya benim düğünümde de yapıldı. Ben istememiştim. İstemediğim halde yapıldı.
yapay olması çok.
Ama yani pastanın mantığı ne?
Bence de.
Tören gibi kesiliyor.
Ağzımız tatlansın. Ama vardır ya özel zamanlarda hep bir pasta
Bir de böyle bıçakla
Yani
üflenir, pasta gelir.
Bir de bıçak, evet.
kesiyormuş gibi yapıyoruz.
Hani o bir tatlılıkla, bir hani o bir m, seremoni artık. Ben geçtiğimiz günlerde bir e, özel bir gecede sahne aldım. E, Gecenin finaline doğru gecenin pastası geldi.
Evet.
Birlikte kestik. O bir tatlılık, bir hoşluktur. Anlatabiliyor muyum? Yani bu seni niye rahatsız etti yavrucuğum?
ya bana çok saçma geliyor o pasta seremonisi.
Kesiyormuş gibi yapıyoruz ya. O sıkıntı.
Anlıyorum seni, perden kısa, koltukların
Birbirinizin ağzına veriyoruz falan.
Böyle.
farklı. Ama ya pastaya niye karşısın?
Aslanım bu da sanırım iki bin yirmi bir modasına uymadı.
Modası.
Haberimiz yok mu diyecek şimdi.
Yakın zamanda kalkıyordum bu arada, bence o da eskide kaldı artık, yapay pasta falan.
Yapay evet bak,
Yap.
Evet.
yapay artık kalksın. Peki ne kadar takı takıldı efendim? Kaç bilezik, kaç çeyrek, kaç tam altın?
Hadi bakalım.
Aslında bilezik e, yani adetli olarak hatırlamıyorum ama bir yani hafızam zayıf o konuda biraz.
Heh. Niye?
O kadar çok takıldı mı <laughs> adetli olarak?
Yok, yani yüz yetmiş gram kadar eşim alırdı.
Takı nasıl hatırlanmaz?
Bence iyi ya.
Nasıl hatırlanmayacak bir
Bence çok iyi takılmış.
Nasıl?
takım.
Aynen.
Maşallah.
Gramı hatırlıyorsun, adedi hatırlamıyor musun?
Biz sekiz falan, sekiz dokuz belki de ama bence iyi, güzel yani.
on yedi bin T L'de nakit.
Güzel.
Ne
Bence
İyi.
yaptınız?
İyi.
Ne yaptık? Ee,
Evlen, evlenirken hani masraflara mı gitti?
e, borçsuz evlendik biz Aslı Hanım.
Ay, ay güzelim.
O yüzden hani kendimize hani yatırım
Ne güzel. Şanslı.
Evet. Ya ben hep şey diyorum, evlenirken hani kimse almasın, aileler almasın ki
olarak şu an dokunmadık.
Bence de.
evlenen çiftler hani bir yerlere yatırım yapabilsin, toplu bir para ellerine geçsin, belki bir eve girerler, belki bir araba alırlar.
kesinlikle.
Yani sıkıntısız bir evlilik başlangıcı yapsınlar istiyorum.
Aynen öyle. Ya, en büyük hedefimiz ev sahibi olmak zaten.
Ay amin.
Hadi inşallah.
İsteyen ve
Ailelerin
İnşallah en kısa
dileyen
Evet,
zamanda.
Evet, hepimize.
inşallah.
herkese Rabbim
Aynen.
İnşallah.
nasip etsin.
Amin.
Evet.
En güzellerini.
Aslı Hanım, bu düğünde ilginç bir dans da var.
Canım. Aa ne dansı?
Aa.
Kardeşim tango dansı yapıyor.
Öyle mi?
Evet,
Aa.
Ay ne güzel, çok
tango.
Dansçı mı
severim.
Evet.
peki?
Ee, kursa gidiyordu.
Meraklı herhalde.
Şu an eğitimini de yapıyor.
Hmm.
Hafta sonu eğitmenlik de yapıyor.
Aa,
Ee, öyle arkadaşlarıyla küçük bir gösteri hazırladı bizim için.
şahane.
Normalde ben kardeşimle dans edecektim.
Bu füme renkli olan mı?
Siyahlı olan mı kardeşin?
Evet.
Oo.
Beyazlı mı? Hangisi kardeş?
Ee, takım elbiseli olan.
Aklıma Kristal'le Bey'in geliyor.
Evet, sağdaki.
Ha, sa- evet.
Evet, aynen.
Ben bayılıyorum.
Çok estetik ve çok güzel görünmüyor mu?
Güzel gerçekten.
Çok çok
Evet.
Yani
güzel.
Kırmızılı olan mı kardeşin?
inanır mısın? Yok, takım elbiseli olan.
Takım elbise dedi galiba.
Oğlan kardeşim.
<laughs>
Ayakkabıları parlıyor.
Çok hoşuma gitti.
Evet.
Ee, erkek kardeşine eşlik eden partneri de
Evet, partneri.
Çok, evet.
gerçekten başarılı.
Çok onlar her
O elbise.
Beni çok duygulandırdı çünkü benim babam Türkiye dans kralıydı.
gösteriyi Oo.
Aa.
Ya
Ya.
Çok iyi.
gerçekten.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah.
Böyle annem ve babam mutlaka böyle hep özel günlerde, özel zamanlarda hep böyle dans etmelerini çok isterdi herkes.
Ya.
Şimdi babam geldi aklıma, annem geldi aklıma. Çok duygulandım burada.
Ya.
İnanılmaz dans ederlerdi. İşte bu tango, mambo, cha-cha, rock and roll da yani gerçekten efsanedir.
Süper.
Ben onları izlerken de ağlardım.
Ya.
Ya.
Yani gerçekten çünkü hani e, o şekilde büyüdüm. Hep özel zamanlarda işte dans yarışmalarında annemle babam hep jüri olmuştur. Gerçekten çok önemli bir dans kralıydı e, babam.
Evet.
Şimdi o geldi aklıma. Ne güzel, kardeşine de çok yakışmış tipine, öyle çok şık ve klas olmuş gerçekten.
İnanır mısınız, düğünlerde kalkıp dans eden bir çocuk değildir asla.
Ya.
Bir anda böyle bir dansa başlıyor ve şu an eğitmenlik de yapıyor.
İşte başka bir şey maşallah
Haberim var mıydı?
Süper.
maşallah.
Hani yapacaklarından sürpriz mi oldu?
Evet evet. Biz birlikte yapacaktık aslında ama ben
Çok.
Çok güzel
Ya.
çalıştığım için çalış yapamadık.
olmuş.
O da böyle bir sürpriz yapmak
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
istedi.
Sonra kına geceye bağladınız.
Evet çok.
Kına gecen değil mi?
Kına, evet. Evet.
Kaftan giydin mi üstüne?
Ee, gelinliğimin üstüne giydim.
Ha, giydin. Çok iyi yapmışsın.
Doya doya gelinliğimi giymek istedim.
En güzeli.
Ama testiyi çok hızlı atmışım.
Ne oldu?
Evet, göreceksiniz birazdan.
Ben de.
Eşim, eşim evet, eşim bir korkuyor.
Yapma ya.
Kırılmayacağını düşünüp biraz hızlı atmışım.
Sert at demişlerdir sana şimdi.
Biraz fazla sert olmuş benimki, göreceksiniz.
Sert atmışsın. Öyle diyorlar. Sert.
Yerdeki karolar da kırıldı mı? <laughs>
Biraz daha şey olsa kırılacakmış.
Yani ben de öyle atmışım.
Allah.
Korktum kıramam rezil olurum diye.
Ben de.
<laughs>
Neyse ki yani eşinin bir tarafına gelmiş olmasın da.
Kına mı geldi bir anda?
Aynen.
Etrafında hani şey dans ediyorlar etrafında.
Yalnız Samet de ne yapıyor bizim hatun? Allah
Kara kara
Bir de bu
Allah, ne zaman kara karalar bağlamış çocuk.
düşünüyor bence. Bence de.
Alkış tutmadın dedim.
Aynen.
Neden öyle durdun?
Bakıyor.
Ben neyin içindeyim?
Doğru, haklı.
Ya biz de bu şekilde yaptık ama çok tuhaf durmuyor mu? Erkeğin böyle beklemesi.
Ne yapsın?
Ben bekliyorum alkışlasın diye orada ama o da heyecandan ben farkında bile değilim dedi.
Ne yapacağım ki? Bak bak. Ay.
Bayağı
Bak, bakışa bak.
Parçalandı, etrafa saçıldı.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Ben neyin içindeyim?
böyle ne yapıyorsun dermiş gibi ayağını çekti orada.
E haklı. İyi, Allah'tan çocuğun ayağına gel gelmedi.
Gelmedi, gelmedi.
Kırılabilirdi yani.
Evet.
Şey, kınayı kim yakıyor?
Bana kınayı e, eşimin kuzeni yakıyor.
İçine altın koyma adeti var mı sizde?
Ben ilk direkt açtım elimi. Hani hiç şey yapmadım orada.
Ya açmayacak.
Aa, açıyor musun hemen dediklerinde hemen geri
Berfin'i
Bari burada
kapattım.
Gelin elini
biraz naz yapsaydınız.
daha önce Berfin'i tanısaydın.
açmaz. Ben derdim o esnada.
Sakın açma.
Gelin elini açmıyor derdim. Kaynanayı çağırın çabuk altını getirin.
Ben hemen
<laughs> Vallahi
Kaynana değil,
açtım.
derdim.
Allah Allah.
kayınvalide.
Derdim.
Kayınvalideyi çağır.
Kayınvalideyi çağırın derdim.
Ha, kibar kibar. Ha? Evet, eşine de yaktılar galiba.
Tek ele mi koydular peki?
Evet, eşime de halam yakıyor.
Tek eline mi altın verildi?
Tek elime, evet.
Siz eşinin eline koydunuz mu?
Yok, hayır.
Merak ettim.
Şeker verdik biz. <laughs>
Kandırdık.
Şekerle bağladık işi. Kızı veriyoruz daha, ne altın mı vereceğiz bir de?
E, aynen.
Yani.
Allah Allah. Albümün var mı?
Albümüm var, evet, hemen arkanızda.
Ay, o zaman şöyle ben bir uzanayım. Alayım.
Dış çekimi de yine Sasalı'da gerçekleşti.
Allah. Allah'ım, bunlar da var ya on iki kişilik çatal bıçak takımı gibi yapıyorlar.
Dış çekimi düğünden ne kadar sonra yaptınız ya da önce mi yaptınız?
Ee, biz balayına gittik bir gün
Hoş.
Yani kaymaz dedikleri halı sabahtan beri kayıyor.
sonrasında. Döndüğümüzde yaptık. Arayı açmak istemedik.
Açalım bakalım.
Ben de doğal bir ortam olsun istedim.
<laughs> E tabi kır düğünü yapmışsın.
Evet.
Dış çekim güzel ama.
Yine Sasalı'da.
Kendi gelinliğinle yapmışsın. Sanırım şey as Heh, onu çıkardın.
Evet evet. Tarlatanı çıkardım, evet.
Çok güzel olmuş
Güzel. Ben de
Ben
çekimler.
çok
Evet.
ben gelinliğini çok yakıştırdım ya.
beğendim.
Makyajımı da kendim yaptım bu arada kızlar.
Evet.
Aa.
Evet.
Aa.
Çok doğal olmuş zaten.
Bu da
Şu fotoğraf çok güzel çıkmış.
Aa, çok.
Ben de en sağdakini çok beğendim.
Çok zordu ama seçmek o kadar.
Hayır, eşi de fotojenik, kendisi de fotojenik.
Evet.
Hiç sevmez aslında.
Evet. Ya.
Aa.
Çok kasıldı o gün ama bence çok güzel bir sonuç çıktı.
Maşallah çok yakışıyorsunuz.
Birbirinize çok yakışmışsınız
Teşekkürler.
Çok.
diyecektim. Evet.
Evet.
<laughs>
Sevcan'cığım.
Benzetenler de oluyor bize ama.
Aslanım fotoğrafçılara gittiğimizde hani katalogları gösteriyorlar ya, onlar gibi çıkmamışlar mı?
Evet ama gerçekten yakışmışsınız.
Değil mi?
Değil mi?
O şekilde çıkmışsınız.
Teşekkür ederim.
Maşallah güzel
Evet
Maşallah.
eminim.
maşallah.
Teşekkürler.
Evet, siyah beyazlar da hoş.
siyah beyazın yeri ayrı.
Keşke şuradaki çerçevelerde bunları görseydik. Ne güzelmiş bunlar.
Ee, bir görsel yatak odamda asılı.
Evet.
Siyah beyaz çok güzel duruyor değil mi?
Evet. Çok güzel.
Evet, çok güzel olmuş.
Aa.
En güzelini sona saklamışlar.
Çok romantik.
Son, evet.
<laughs>
Evet.
Bu şekilde.
Ve finish.
Çekimi çok güzel olmuş.
Finish.
Ve şimdi sırada puanlamamız var değerli izleyenler.
<laughs> Puanlama.
Bugün çok keyifliydi.
Hepinize
Ama
En heyecanlı
teşekkür
şimdi
yer. <laughs>
ediyorum.
arkadaşların sana puan kullanacaklar Gizemcim.
Bakalım.
Evet, şimdi sırada
<laughs> Puanlama.